Herkese merhaba, Ünal Yapım olarak yeni bir Paladins bölümünde sizlerle beraberim. Kübra ile beraber Androxus'u aldım ve deli gibi oynadım diyebilirim ama öncesinde kanala abone olmayı unutmayın. Karşı takıma bakmadan önce kendimize bakalım. Lex, Androxus, Raum, Grover ve Kinessa bulunuyor. Atlas, Tyra, Androxus, Strix ve Pip de karşı tarafta. E, tamamen bir ölüm kalım maçı olacak. dört yüz puana ulaşan takım kazanıyor zaten. Bu bölümün en güzel yanı o. Yanımda e, Kübra da var. Raum karakterini aldı. Bakalım neler yapacağız. Bence ikimiz döktürürüz. Grover eğer ona sürekli heal verirse her türlü yürürüz diye düşünüyorum.
Bence de herkese selam. Bakalım nasıl başlayacak, nasıl bitecek oyunumuz.
Is hollow ground.
Ben ne?
Sen? <laughs> Androxus'ta geri çevirmelere birazcık daha özen gösteriyorum. Ölüm şifası alalım. Bir de marifetli el alalım. Çünkü ne kadar hızlı şarj, şarjör değiştirsem o kadar benim için iyi oluyor.
Doruk. <laughs>
Evet.
Senin bu YouTube videolarında e, aklıma şimdi şey geldi.
The battle is about to begin.
Ne geldi hayatım?
O hay tüküreydim ya. Tüküreceğim şimdi falan. <laughs> Onların bir birleşimini yapmıştın, hatırlıyor musun?
Hatırladım.
Ee, bence buradan izlemeyen arkadaşlar da vardır. Tekrardan kanalına girip e, o videoyu izlemelerini şiddetle tavsiye ediyorum.
Five, four, three, two, one.
Üst tarafı olmadı şey bırakırım. Video linki bırakırım. Oradan girebilirsiniz.
Point has spawned.
Olmadı onun yeni versiyonu da yapabilirim.
Let the battle begin.
Çünkü bayağı eskiydi o.
Bakalım ne olacak. Hadi bakalım.
An enemy has drawn first blood.
Abo, öldüremedim adamı ya. Olaya bak. Elim ayağım takıldı. Grover niye oyalanıyor?
Enemy double kill.
Biri benim arkamda. Nerede bu? Aa, öldüm.
Grover'ın rahatlığı beni öldürüyor ya.
<laughs> Biri oynamıyor.
Enemy killing spree.
Aha, öldü. <laughs> Ya beni attan düşürdüler ya.
Abo, adamın cana bak. Nasıl kurtulabildi abi? İn inanılmaz ya. Gerçekten. Balık bir oyunu görüyoruz.
Oh, balık mı çok mu zor anlayamadım ama direkt ortaya atladım her zamanki gibi. Tabii ben item almadım, orası ayrı bir şey.
Sniper nereden ateş ediyor?
Yukarıda yukarıda.
Point spawning in fifteen seconds.
Lan! Abi canım nasıl düştü? Ultim var ama ne yamulturum ya.
Ya yine beyaz bomba attı ya.
Point has spawned.
Oo.
Tamam, nokta değişti, rahat, rahatlayabilirsin.
Enemy double kill.
Öldüm.
Lan bura çok kalabalık.
<laughs> Dur.
Kaçtım, yemin ediyorum kaçtım ya.
<laughs> Dur geleceğim. Geleceğim de ortayı da kapı şey yapamıyorum. Bırakamıyorum.
Lan adamı nasıl öldüremedim?
Bir de bak bir yerden bana ateş ediyorlar. Aha gördüm.
Kübra arkanızda, arkanızda. Vursanız arkanızda adam.
Gördüm. Gördüm.
Lan ölün artık, yeter ya. Adamların canları bak, normalde vuruyoruz ama algılamıyor.
Ay beni tavuğa çevirdi.
Sevi.
<laughs>
Enemy
Yalnız
En çok
double kill.
oyun var ya, aşırı derece heyecanlandı.
sevdiğim olay.
Ulan attan kazayla indim ya.
Enemy triple kill.
Oha, herif triple kill çekti ya.
Aa, ya ama yani bak. Nerede bu yuvarlak alan?
Point spawning in fifteen seconds. Point has spawned.
Seninle olan e, en sonki yayınımızda şey demiştin Doruk.
Killing spree.
I P kablosu alacağım altı metre diye. Onu bilmeyen arkadaşlar vardır. Aldım.
That's five in a row.
Harbi aldı yani.
Uh! Dinleyemedim kuzum. Ne dedin? Seninle en son oyunumuzda.
Ya yine, yine beyaz bomba. Bir dakika tatlım.
Alana gir, alana gir. Heh, tam orada dur, kımıldama.
A, a- alandayım ben zaten. Senin en sonki...
Ulan çok uzak kaldım.
Aa, öldüm. Senin en sonki şeyimizde, yayınımızda sen şey demiştin. E, altı metre kablo, internet kablosu alacağım diye. Onu bilmeyenler vardır. Doruk aldı en sonunda. Dün gördüm.
Aldık, aldıktan sonra zaten internetim düzeldi. Gerçekten canlı yayın bile belki yapabilirim. Şaka maka değil, gerçekten altı metre.
Ya ama dur, burada çok fazla insanlar var. Kimse gelmiyor.
Gördüm, gördüm. Gördüm.
Point spawning in fifteen seconds.
Benim suçum ne?
Senin suçun yok. Orası biraz kalabalıktı.
Double kill.
Allah aşağı indim ya.
Abi olaya bak. Heriflerin gözüne gire gire ulti açtım ve bizimkiler gelip vurmadı ya, inanamıyorum.
Ya yine beni tavuk yaptılar ya.
Enemy killing spree.
Tavuk yapınca seni tekliyorlardır ha.
Tavuk oldum.
Enemy killing spree.
Çok komik oluyorum. <laughs> Ben çok gülüyorum ona.
Double kill.
Bak yine unal yapım görüyorum senin. Hemen geldi.
Double kill.
İyi misiniz orada?
Killing spree.
Galiba. Aç aç. Ay, sırtımdan biri beni vuruyor. Biri yanıyor. <laughs> Aa, bu beni.
Dikkat et.
Diğer yukarıda galiba ya. Öldürdük ya.
Enemy double kill.
Canım çok az. Kaçıyorum resmen. Korkak bir tavuk gibi kaçıyorum ya.
Sen hangi karakteri seçtin? Bak görmedim de. Ha, sallamalar ne, ne yapıyor bu aşağıda ben anlamadım.
Point spawning in fifteen seconds. Enemy double kill.
Doruk çok öndeler ya.
Point has spawned.
Geliyorum.
Aa, arkadan çok fena sıkıyorlar. Ya alan değişti zaten ya. iki yüz doksan beşe yüz yetmiş sekiz nedir ya?
Gördüm gördüm.
Sen alandasın, aman çıkma. Geliyorum yanına.
Alandayım.
Bundan sonra alandayız.
Evet öldüm.
Abi ben niye hep attan düşüyorum ya?
<laughs> Sen hep öyle deyince ölüyorum.
Beni hep attan düşürüyorlar şans eseri.
<laughs> Onu <laughs> genelde sen yapıyordun ama.
Enemy killing spree.
Onlar olmasın.
Nasıl oluyorsa yani gaza geliyorum. Hep attan düşüyor.
Vallahi öleceğim ya. Nerede ya bu? Doruk alandalar.
Double kill. Killing spree.
Abi sol tıkı yarım saattir kör gibi vuramadım.
Ne oldu?
Üç tek adam kaldı. Lex alırsın hadi koçum.
Evet. Gördüm.
Allah'lı Allahsız Lex.
Girdim. Girdim. Gördüm. Girdim ve gördüm.
Point spawn in fifteen seconds.
Tavuk oldu.
Ya yine tavuk yaptı beni. <laughs>
Enemy double kill.
Çok komik.
Kaçtım bir şekilde.
Ben kaçtım, ben kaçamadım. Onları izlerken kendimden geçiyorum ya.
Abo olaya bak. Kontrol noktası o kontrolden çıktı.
Kontrol noktası nerede?
Killing spree.
Aha gördüm. Ve ortadayım.
Helal.
Aha bir yerden saldırdı.
Kübra olabildiğince saklanarak vur. Seni patlatacaklar. Adalet dağıttım be. Adam beni dondurdu. Lex öldürdü ya.
Ortada ka- Allah!
Killing spree.
Ya Doruk.
Ne durumdasın?
Biri saldır. İki kişi, üç kişi var. Üç kişi. Dört kişi yukarıda da var. Yukarıda üç kişi var.
Point spawning in fifteen seconds.
Abi olamaz ya. Adam. Hayır şey bekledim böyle. Nedeni boşa vururum diye bekledim. Olmadı.
Evet, aradaki farkı çok güzel kapatıyoruz.
Çok güzel kapandı da senin alandan çıkmaman gerek. Allah herkes tavuk.
<laughs> Kaçıyorum bu sefer. Bu sefer kaçtım. Nerede adam?
Alan üstte.
Yapma be.
Defeat.
Abi olaya bak.
Yapma ya.
İki kişi vardı. Çok rahat dolduruyorlardı ortayı.
Ama
Ultim de vardı ha.
ama çok güzel oynadık ya.
Güzel oyundu.
Ah, güzeldi. Evet, tebrik ediyorum.
De dehşet dehşet öldürdüm ya. Felaket yani.
Bakalım ben dördün üzerine çıkabilmiş miyim öldürmekte? Hayır. Üç.
<laughs> Üç adam.
Aa.
Abi şuna bak ya. yirmi dört kişi öldürdüm. Kafayı yedim yani oyunda o silahla ateş edene kadar. Ama adamlar çok seri ve iyi oynuyorlardı. Allah var şimdi. Güzeldi. Eğlenceliydi. Son dakika neredeyse yetiştik ya, alacaktık.
Ay,
Bakma sen farkı bayağı düşürmüştük de.
aynen aynen. Aynen.
Bir daha oynayalım.
Güzeldi. Evet, ikinci bir oyun oynayalım mı? Derken açtın.
Tabii tabii.
Süpersin.
Böyle iyi oluyor. Androxus iyi geldi bence. Yine Androxus'ta devam edebilirim. Harita tabii değişirse. Androxus'un kötü olduğu haritalar da var. Herhalde karşı taraftan bir kişi girmeyecek gibi duruyor. Burada ben telefonu sessiz almadım. Arayan eden falan olur. Kapatayım mı?
<laughs> Allah sessiz.
Şimdi fark ettim. Aha bir kişi yüzünden giremedik. Dur bakalım.
Aynen.
Bir de oyunda şu zevkli oluyor. Hani bir önceki adamlarla oynuyorsun ya, rövanş, rövanş maçı gibi.
Siege. Select your champion.
O çok zevkli oluyor. Aha, vur kaççı almadı kimse. Androxus'umu alayım o zaman yine.
Customize your champion.
Beyazların içinden gelsin değil mi Zuzum?
Ee, gelsin gelsin de ben daha çok diğer karakterlerini seviyorum ya.
Kadın olanlar mı?
Evet.
<laughs> Onlarla niye?
<laughs> Ee, senin oyuncu karakterlerin çoğu kadın. Ee, neden Doruk?
Bile
Bunu bir kez de buradan sormak istiyorum.
Ha, o karakterleri daha iyi yaptıkları için tabii ki. Yoksa bak Androxus'u da alabiliyorum nadiren de olsa.
Peki. Evet. üç, iki, bir. Güzel.
Başla. Tak takım da çok iyi.
Karşıda Raum yok.
Karşıda Kahan var. Seni alıp dışarı atabilir. Dikkat et.
Aa, hiç sevmiyorum ben onu ya.
Ki atacak. <laughs> Ki atacak.
Sevmiyorum ya.
Vivian, Vivian, Vivian'la Kinessa da çok sıkıntılı hero'lar ya.
Beni atıp den-
Adamlar çok iyi taramalı karakter almışlar. Beni öldürebilirler biraz.
Senin kıyafetin bayağı iyiymiş ha. Beğendim.
Değil mi? Güzel diyorum ya işte, bembeyaz böyle tam safkan duruyor.
Aynen. Aynen.
Ender
Bak senin de boynuzların var, benim de var.
<laughs>
Aa, çok cici. <laughs> Ya bizi tavuğa dönüştüren karakter burada yok değil mi?
Pip yok. Pip, Pip karakteri onu yapıyor.
Öğlenleyin e, oyun oynadığımızda bir tane karakter vardı Doruk. Çocuk sesi çıkarıyordu. Ona bayıldım ben ya.
Ha, Maeve.
İsim
Maeve karakterin ama o kostümü de alıyor, öyle sesler falan geliyor ekstradan. Kostümü de almak gerekiyor.
çok iyi ya. Tam böyle yoğunlaşıyorum, konsantre oluyorum. Abi bir bakıyorum pat garip grup ses çıkarıyor, gülüyorum falan. <laughs> Gördün yani beni.
Ta, o tam yaramaz karakter ya. Felaket bir şey. Buradan Maeve oynayanlar da vardır aranızda büyük ihtimalle.
Aynen.
Bayağı eğlenceli oluyor Maeve karakteri.
Kesinlikle. Bilmiyorum ama eee konsantremi iyi bozdu. Çok da güldüm yani. Çok da sevimli bir şeydi. <laughs> Hadi bakalım. İnterneti karşıdakinin birazcık yavaş galiba.
Jenos.
Senin mi?
Jenos'un altında kristal yok değil mi? Sende de öyle gözüküyor karşı taraftaki.
Yok. Yok. Kristal yok.
Mavi bir küçük kristal yanması gerekiyor. Heh, geldi.
Yok tatlım.
O yoksa hazır olmadığı anlamına geliyor. Bazen Androxus'la heyecanlanıyorum. Böyle ateş edeyim derken normalde tekte öldürebiliyorsunuz ama iki üçü falan bulabiliyor çok heyecanlandığım zaman. O biraz dikkat edilmesi gerek.
Senin bir tipine bakabilir miyim? Gel bakayım yanıma bir gel.
Geldim.
Yanıma gelsene. Tipine bakayım. Bak şimdi bana bak.
Bakıyorum. Şimdi benim benim bu, bu hareketler
Prepare for battle.
Bana bakayım.
karşısındaki bak umursamazlığıma bak bak. Bu duruşu benimkinin bak.
Bu mu senin?
Aynen. Yaka, yakasını temizliyor.
Gel buraya.
<laughs>
Oo, uçuyorsun. Güzel, beğendim. O zaman ata binelim.
Biraz el alıştırması yapayım ben de.
Five, four, three, two, one.
Dört, üç. Senle miyim, değil miyim? Ayrı mıyım?
The battle has begun.
Ortaya direkt girebilirsin veya farklı bir yerden gidebilirsin. Nasıl istersen. Supportlar arkanda ama her türlü yardım ederler.
Allah beni yine. Ay bunun kafasında altın şeyden var. Doruk, ben bunu hiç sevmiyorum ya.
First blood.
Ne var kafasında?
Aa, adam öldü. Nazar et. <laughs>
Ölür ya. Taramalılar çok uzakta duruyor.
Yok yok. O şey dedin ya, seni alır.
Oo! Adama sekiz yüz can çaktım ha. Neredeyse ölüyordu.
Sağ sol kanat güzel, temiz.
Ben şu an çok kötü canım.
Yok. Aha biri beni öldürüyor. Ana. Geldi benimki. Ne haber?
Overtime.
Baba. Baba.
Don't worry.
Tamam biz de geldik, rahat ol.
Aa.
The payload.
Takım çok iyi.
Ve arabanın üstüne biner.
Takım gerçekten mükemmel ya. Helal lan.
Benden başka kim arabayı kullanıyor kimse kullanmıyor mu? Allah kahretsin.
Ulan beni öldürdüler. İlk ölüşüm ya. Oo çok kötü oldu. Ölüm şifasını hemen güçlendiriyorum.
Ve ben hiç ölmedim.
Dikkat et kendine.
Allah.
Geliyorum ben de korumaya seni.
Ah. Arkadan geliyor. Aa öldüm. Ve item almayı unuttum.
Abi nasıl olur ya? Adamın yüzüne çaktım anasını satayım. Ey herif etki bile görmedi ya. Soldan başkası öldürdü durduk yere.
Hayır. Yanlış tepki veriyorsun Doruk. Hay tüküreydim ya diyecek.
<laughs> İnanamıyorum ya. Bazen böyle çok absürt şeyler oluyor.
Lütfen.
Androx'un silahı sanki boşa sıkıyormuş hissi uyandırıyor bana.
Enemy killing spree.
Geber.
Helal be.
Ee, senin öğrencinim. Kolay değil bir Ünal yapım öğrencisi olmak.
Olaya bak. Lan! Abi sniper oynamıyor. Oyunda resmen şey yapıyor. Ben niye bu kadar öldüm ya? Çok ortalara girdik ondan dolayı. Pek görünür olduk. Ultim var, kullansam mı emin değilim. Ama güzel bir ortam olursa.
Ay Doruk, kullanman lazım, ortada kaldım ve öldüm.
Enemy killing spree.
Yok zaten bütün hepsi tekrar doğduğu için ölürsün büyük ihtimalle.
Hay tüküreydim ya. <laughs>
thirty seconds remaining.
Klavyem takılıyor arada bir. Bakın.
fifteen seconds remaining. Ten, nine,
Doruk, Doruk acil yardımına ihtiyacım var.
Dayan dayan.
five,
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Ben dayanıyorum, rahat ol.
Yes. Arabaya ittim ve öldüm.
Güzel.
İttim ve öldüm.
Çok çok güzel. Ultimi de attım valla, dayanamadım.
Verdi.
Dedim herhalde bir işe yarar. Kaan'ı öldürdük. Moral desteği bas. Bas. Moral desteği bas.
Hala bastım ben de.
Sen, senin zaten ultin sürekli çıkması lazım moral desteğinde.
Aynen aynen çıkıyor.
Deli gibi çıkıyor değil mi?
Devam ki.
Tamam.
Gelsene be, bak bir şey göstereceğim.
Geldim.
Bak dur orada.
<laughs> Hayır, niye arkanı dönüyorsun?
Point spawning in fifteen seconds.
Ben de arkanı dönüyorsun olarak gözüküyor.
Evet, arka kaslarımı göstermek için.
Ya Allah'ım, illa, illa o sırt kaslarını gösterecek.
<laughs> Aynen.
Five,
Neyse, bu sefer ilk defa ikimiz de erkek karakteri
Ee, erkek.
three, two, one.
aldık.
Evet, hayret, şaşırıyor, şaşırıyoruz. Bak konuşamıyorum bile, şaş şaşkın.
Ara, arada böyle değişiklikler iyi oluyor.
Ne yapıyorum ben ya? Attan indim ya.
That's five in a row.
Ya ama bu beni bak baba bak tuttu beni. Vallahi tuttu, vallahi bak tuttu. Atamadı ki, atamadı ki. Çok iyi.
Beni atıyordu. Allah razı olsun, bir kişi kurtardı, yüzüme baktı. Ben attan düşüreceğim gelenleri.
Tamam.
Oha, kafama yedim lan darbeyi.
Dikkat et kendine.
Sniper iyi oynuyor ya. Sen aman ayrılma oradan ha. Şeyimiz birikiyor.
Yok, ortadayım. Bak geliyorlar.
Son altmış dokuz ulti atarım ya. Problem değil. O dakikadan sonra kaybedersek.
Ay, uzaktan bir şey yapıyor.
The pace.
Resmen korkak bir tavuk gibi saklanıyorum şu anda.
Gitme işte.
Ne çapraz hata tuttuk be. Abi niye elliyorsun? Yarım saat ben pusuda yatıyorum orada adam öldürürüm diye.
Öleceksin işte. Adamı kovaladım ya bildiğin ölmesi için. Buranın haritası da çok saçma ya. İlla şuradan bir geçeceğiz yani.
Adamları attan düşürmem.
Killing spree.
Evet, çok iyi gidiyoruz.
Aa, çok fena öldüm ya. Abi benim orada bir ulti basmam lazım. Çok heyecanlandım çünkü. Lütfen lütfen oyun bitmesin. Lütfen hemen bitmesin. Lan bekleyin. Ultim var.
Have you met my friends?
Of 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 of.
Gather round. Careful, I fight back.
Victory.
Ah be. Son dakika diğer adamın kafasına da vuruyordum ya. Tyra'yı öldüremedim ya. Çok hoşuma gitmedi.
Ben de kaçtım.
<laughs>
Ben de kaçtım yani. Yanıyordum yoksa.
Niye kaçtın ki? Oyun neredeyse bitecekti.
Güzel bir oyundu. Ne diyorsun?
Bence mükemmeldi.
İşte oyunu takip etmiyorum ben.
Ya ultiyi özellikle son dakika kullanabilmek için var ya, yukarıdan gökten indim resmen. <laughs> Koşa koşa geldim. Abi Victor
Evet, kaç kişi öldürmüşüz bakalım. Üç kişi, süperim.
üç. Uf, mükemmel.
Her zamanki gibi süperim.
Zaten iki taneyi arka arkaya öldürdün. Orada gördüydüm. Üçüncü de demek ki nerede öldürdün Allah bilir.
Bir şans, şans eseri bence. Ee, Raum karakteriyle bana taktik verebilecek olan arkadaşlar varsa bence videonun altına yorum yapsınlar. Ne diyorsun Doruk? Yani çünkü ben dört veya en fazla beşi geçebiliyorum adam öldürmeden.
Olur. Dur bir sonraki el ben, ben Raum olayım, sen şey ol.
Onun haricinde geçemiyorum.
Başka bir karakter ol. Bir sonraki öyle öyle yapalım.
Hayır ya, lütfen.
Öyle öyle evet. Deneyelim. Tamam.
Allah bak ben çok korkuyorum.
Yok sen de şey olursun işte. Şu küçük e, sincap var ya.
Hangisi? Şey, e, koruma yapıp
Adını unuttum ya. Neydi onun adı?
neyse kaldı.
Yok ya, adını unuttum. Şu an bakıyorum şampiyonlar listesinde.
Ma Mayın döşeyen mi?
Ha, Ruckus, Ruckus.
Ha, Rakız.
Rak, Ruckus olursan oyun güzel gider.
Güzel yapıyor. Ta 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 diye bir sinirleniyor.
Tamam. Bir, bir sonraki el bir bomba yapalım. Tamam, ya da Fernando olursun. Bu iki hero'dan bir tanesini alır. E, deyip oyunu bitirelim. Evet gençler, kendinize iyi bakın.
Tamamdır.
Bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka videolarda yine karşınızda olacağız. Şimdilik görüşmek üzere.